Merhaba arkadaşlar. Şimdi okulumuza gidiyoruz.
Merhaba. Okul burası.
Evet, okul. Evet, tam karşıda olduğu yer bizim fiziğimiz. Fizik okulumuz yani. Birazdan hocamızla
Çok sinirlerim bozuldu.
fiziğe girecek Denizciğim. Bu duyu bütünleme dersi. Birazdan da sizlere aktaracağım. Öbür videomda göstereceğim size.
Bakın okul burası. Okul burası.
Evet, burası.
Evet.
Birazdan Deniz girecek. Biz de onu çekeceğiz.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, like atmayı unutmayın diyoruz.
Anne kapatma. Anne İstanbul.
Kapatmıyorum tatlım. Okula girip hocamı görene kadar çekeceğim.
Anne kapatsana şunu. Ne diyeyim? Zaten sinirlerim bozuldu.
Gidiyoruz arkadaşlar.
İşte burası da okulumuzun kapısı.
Evet. Açalım. Evet, okulumuza geldik. Hocamızı bekleyeceğiz şimdi.
Sen de arada konuşabilirsin anne.
Evet anneciğim.
İşte burası hocamın.
Arkadaşlar şimdi videoyu burada kapatacağız. Çünkü Deniz derse girecek. Dersteyken de çekeceğiz. Hangi hareketleri yaptığını, fiziğin hangi aşamada sürdüğünü göstereceğiz size. Şimdilik hoşça kalın.